En Son Haber'in değerli izleyicileri, Tanju Çolak'la yeni bir bölümde daha beraberiz. Bugün bölümü farklı bir girişle açmak istiyorum. Dünyada aldığı dakika boyunca attığı gol ortalaması en yüksek olan futbolcu Tanju Çolak. doksan yedi dakikada bir gol atmışsın abi. Bugün Cristiano Ronaldo'nun yüz yedi dakikada bir golü var. Messi'nin yüz sekiz dakikada bir golü var.
Bu tarihi bir olay.
Bu konu hakkında ne diyeceksin?
Ya çok mutlu oldum ben. Şöyle ki sen bunu geçen sene bana sormuştun Eyüp'cüğüm. Kim diye. Ben tabii bunun cevabını bilmiyorum. Ne samimiyetle söyleyeyim. Yalan yok bizde. Ama tabii senden bunu duyunca, çünkü sen araştırmışsındır diye düşündüm ki araştıracağını da çok iyi biliyorum. E bu konularda çok hassassın. Böyle bir kadar bizim gol atma oranımız daha yüksekse bu gururdur, keyiftir, heyecandır, mutluluktur. Başka ne olabilir ki?
Buradan apoletlere yeni bir ünvan daha bu araştırmayla eklemiş olalım. Altın ayakkabı, gümüş ayakkabı, bronz ayakkabı ve dünyada aldığı süre boyunca attığı gol ortalaması en yüksek futbolcu, golcü sensin abi.
Çok teşekkür ederim ama bunu halk çok kıymetli şekilde biliyor. Gösterdiği sevgi, saygı, hürmet, kucaklamadan. Ama futbola gelince iş, Futbol Federasyonu Başkanı bizi tanımıyor. <laughs> Futbolun neresindeyiz dersen hiçbir yerinde değiliz. Bizim gibi ayak içi vuran var mı? Yok. Kafaya çıkan var mı? Yok. Biz bunları öğretmemiz lazım. altmış yaşına geldik ama bunlar mutlak gereklilik icap ediyor. E, bu konuda da sistemdir bu. Nasıl isterseniz öyle kabul edin. E, Tanju Çolaklar, Sergenler, Rıdvanlar, Rızalar, Oğuzlar zor gelir. Çünkü her geçen gün e, duran bir futbol var. Kabiliyeti, yeteneği az olan futbolcular çıkmaya başladı. Nadir çıkıyor yıldızlar. Bizler zamanın en iyi sporcular saydığım isimler. Bunların kıymetini bilmek lazım. Bunlara değer vermek lazım. Bunlara bir şeylerin öğretilmesi konusunda da görev verilmesi lazım. Maddi anlamda hiç beklentim yok. Bak yemin ediyorum yok. Samimiyetim yok. Ağlıyoruz, sızlıyoruz. İşte santrfor yetişmiyor, bu yetişmiyor, o olmuyor. E kardeşim siz oraya bu işi yapmış, en iyisini yapmış adamı getirmezseniz ve oradaki insanlar, getirdiğiniz hocalar bunları bilmezse, öğretmezse nasıl olacak arkadaşlar? Neyin peşindesiniz? Yani futbolumuz her geçen gün dibe vuruyor, dibe. İnanın dibe vuruyor. Farkında değilsiniz. Yazık. Utanç dolusu. Hakem maçın önüne geçiyor arkadaşlar. Ne yazık ki ya. Ülkemizde son beş altı haftadır ya hakemler dibe vurdu ya. Geçen hafta biz hadi dedik, V A R geldi konuşuyor. V A R'ın söylemleri açıklanıyor. Nazar değdi ya. Eyüp vallahi nazar değdi. Ben sana söyleyeyim.
Eğlenceli bir giriş yapalım o zaman. Rıdvan Hoca ile bir Galatasaray-Fenerbahçe maçında bir balık anın varmış. Bana özelde anlatmıştın. Balığa gidelim iki sıfırda falan. Onu bir anlatırsan.
Ha, yapalım mı onu? Anlatalım mı?
Lütfen, lütfen. Keyif alırız.
Evet evet işte zamanında şeyde Kadıköy'de kupa maçı var.
Maç başladı. Ben Galatasaray'dayım, o Fenerbahçe'de. bir sıfır öne geçtiler. Rıdvan koşarak yanıma geldi santra yaparken. Akşam seni Sarıyer'e balığa götüreyim mi dedi. Seve seve Rıdvancığım dedim. Neden olmasın? Yani öyle güzel dostluklarımız vardı. Bilmiyorum şimdiki futbolcular aynı dostluklara sahipler mi? Onu bilemeyeceğim. Sonra iki sıfır oldu. Yine Fenerbahçe gol attı. Yine Rıdvan koşarak geldi. Gidiyoruz değil mi akşam yemeğe dedi. Tabii ki gideceğiz sevgili Rıdvancığım dedim. Sorun yok dedim. Hayat devam ediyor. Tam ilk yarı bitti. İçeri giriyoruz. O hani olayların olduğu, çatışmanın olduğu, tehditin yapıldığı, küfürlerin bol olduğu o araya girdik. Gidiyoruz değil mi dedi. Evet dedim Rıdvan, evet. Niye bu kadar ıslıklıyorsun? Sorun yok dedim. İkinci yarıya başladık. iki bir oldu. Bir gol attım. Rıdvan yine geldi bana. Akşam Sarıyer'e gidiyoruz değil mi balığa dedi. Evet Rıdvancığım dedim. Tamam dedi. Ben seni iyi tanırım, iyi bilirim. Sen sözünden dönmezsin dedi. Asla dedim. Sen rahat ol dedim. Sonra yetmiş yetmiş beşinci dakika ben bir tane daha çakı verdim. iki iki oldu maç. Yine gelen var, ne giden var. Abi baktım Rıdvan çaprazımda. Bu sefer ben koşarak gittim. Rıdvan dedim akşam yemeğe gidiyoruz değil mi? Ne yemeği lan dedi. Ne yemeği, skora bak dedi. Vay adi herif dedim. Şimdi öyle mi oldu dedim. Yani şimdi maç berabere bitince beni yemeğe götürmüyorsun. Gel oğlum dedim, ben seni götüreyim dedim. Yani böyle içeride biz kaynatıyorduk.
Evet, evet, buradan sevgili Rıdvan Hocama da selamlar.
Sevgiler, selamlar, sevgiler.
Abi Fenerbahçe ile devam edelim abi. Olaylı denilebilecek aslında son dakikaya kadar çekişmeli, duran, devam eden bir maç söz konusuydu ve son dakikalarda Fenerbahçe bir penaltı kazandı.
Evet. Tamam.
İrfan Can'ın pozisyonunu nasıl yorumluyorsun abi?
Şimdi bence penaltı değil mantığı var bende. Çünkü bu kadar kolay penaltı çalınmaz. E zaten son on beş dakikadır eli düdükte her an ağzına götürme noktasında. Bir jest yapayım, bir farklılık yaratayım düşüncesinde ve Kadir Hoca'da garip olan bir şey var. FIFA hakemi. Ben hiç duymadım. Vallahi duymadım. Duyan varsa da çıksın, söylesin derim. Demek zorundayım. Çünkü Kadir Hoca saçmaladı. Son yarım saat mücadele eden, yenilmemek için her şeyi deneyen, hakikaten kendilerine güvenen ve bir altmış beşlik Halil'in gol attığı bir maçta mücadele veren Fenerbahçe iki yüz iki milyon euro değerinde, Pendik yirmi bir milyon euro değerinde iki takımın maçı. Ne bekleniyor? Yani Pendik kaleleri mi açsın ardına kadar? Pendik Spor hep hücum mu oynasın? Yani Pendik Spor yapacağı tek bir şey var. Otobüsü ceza sahasının üzerine çekecek. on kişiyle beraber bir kişi ileride kalacak. O ilerideki de çok koşmak zorunda. E zaten maçın büyük bir bölümü Pendik Spor'un sahasında oynadı. elli beşinci dakikaya kadar gol pozisyonu yok Fenerbahçe'nin. Pozisyona girmiyor. üç gün evvel Belçika'da üç sıfırlık net bir skor var. Şimdi İsmail Hoca gelmiş, rotasyon yapmış. Bir değişiklikler yapmış. Oynayanları oynatmıyor. Yani zaten İsmail Hoca korkak bir hoca. Defans ağırlıklı oynatan bir hoca karakteri var. Yani hep dört iki üç bir oynatıyor. Hiç dört dört iki veya dört üç üçe de geçebilecek yeteneği yok. Ama nereden nereye gittik? Bunları söylemem lazım. Çünkü içimdeki ukde, bunlar taraftarın da bana göre sesi. Çünkü İsmail Kartal bu takıma biraz beden olarak çok hafif geliyor hocam.
Konferans Ligi maçında üç sıfırlık bu net galibiyette Fenerbahçe'nin ikinci bölge ile üçüncü bölge arasındaki trafiği gayet sağlamdı.
Ama burada öyle oynamadı ki. Burada birçok oyuncusunu oynatmadı. İsmail Hoca oyuncuları değiştirdi. Samuel'i oynatmadı. Szymański oynatmıyor. Birçok oyuncuyu oynatmayarak çok meraklı oldu. Mert Hakan'ı oynatıyor. Garip.
Yeri gelmişken Mert Hakan'ın ilk yarının sonunda hakem Kadir Sağlam'a orta sahanın ortasında yanına giderek serzenişte bulunması diye ifade edeyim. Nasıl değerlendiriyorsun bunu?
Çok çirkin, çok yanlış, çok terbiyesizce büyük bir tehdit var burada. Yapılması gereken bir şey var ama bunu hakem görmediği için, yani hakem bunu raporuna yazmadığı için diyelim, görmediğini kabul etmiyorum. Ama duyduğu bir şeyi de karşılıkta yani cevabını veremiyorsan, o kartı kullanamıyorsan sen FIFA kartını takmayacaksın kardeşim. Takamazsın kardeşim.
O taraftar baskısı yüzünden olmuş olabilir mi hocam? Hakem bunu kaldıramamış olabilir mi?
Yok ya, ne münasebet ya. FIFA hakemi ya. FIFA hakemi. Türkiye'de ya beş ya altı tane var, canını yediğim. Nasıl olacak bu? Mümkünatı yok yahu. Ya şimdi Kadir Hoca yüzüne tehdit ediyorlar. Sen buradan çıkamazsın. Sen akıllı ol. Ne yapmak istiyorsun? Yani bu söylemler çok çirkin ya. Türkiye kamuoyunu çileden çıkartacak bir düşünce. Ama Mert Hakan da kabadayı kardeşim. Futbolun haricinde her şeyi yapıyor. Rakibin oyuncusunu kaldırmak istiyor. Rakibin oyuncusuna sert dalıyor. Hakemi tehdit ediyor. Sahanın ortasında Edin Dzeko'yla Edin Dzeko'yla kavga ediyor. Tartışıyor. Edin Dzeko'nun yapmış olduğu centilmenliğe karşılık nasıl bunu yaparsın diyor. Bu cüret nedir ya? Bundaki hava nedir ya? Kabadayı mı kendisi, anlamadım ki. Birader kabadayı mısın sen? Ne iş yaparsın sen? Sahada futbolun haricinde her şeyi yapıyorsun. Bak her şeyi yapıyorsun. Ama İsmail Hoca buna bu kadar şans veriyor. Bu da garip. Bu da enteresan. Bu da çirkin. Çünkü sevimsiz. Vallahi sevimsiz. O zaman ne oluyor? Rakipler de artık Fenerbahçe'ye ne yapıyorlar? Zıtlaşıyorlar bu tavırdan, bu davranıştan dolayı sevimsizleşme başlıyor. Destek ortadan, ortadan kalkmış oluyor sevgili Eyüp. İşte buna iyi bakmak lazım.
Hafta sonu bir Fenerbahçe Trabzonspor maçı var ve Trabzonspor oynadığı bu futbolla, bu maçın sonucuyla acaba şampiyonu tayin eder mi sence bu hafta?
E, tabii artık e, Trabzonspor'un şampiyonlukla bir alakası yok. Çıkacak, oyununu oynamak zorunda. Ama Trabzonspor eski gücünde değil. Burası çok önemli. Trabzon eski gücünde değil. Bu gerçeği kabul edelim. Karagümrük maçı seyrettim. bir sıfır öne geçiyor Karagümrük. Sonra tesadüf adamın sırtına çarpıyor. Gol oluyor. Rakip demoralize oluyor.
Ama hocam büyük takımlar büyük maçlarda bir farklı bir frekans, yakı, ahenk yakalıyor.
İşte o ahenki yakalayabilecek mi? O havayı yakalayabilecek mi?
Senden hafta sonu Fenerbahçe Trabzonspor maçı ile ilgili bir tahmin alalım. Galatasaray'a geçelim.
<clears throat> Tahmin.
Hayatta çok zor tahmin veririm. Bunu da söyleyeyim sana. Ama çok zor geçeceğini düşünüyorum. Kırmızı kartların havada uçacağını düşünüyorum. Çünkü şampiyon olamıyorsa Trabzonspor mutlak surette Fenerbahçe'yi yenmedikten sonra taraftarla arası hiçbir zaman iyi olmaz. O sene sene başarılı olmuş sayılmaz. Bu maçın ya berabere ya da Trabzonspor'un yenebileceğini düşünüyorum. O atmosfer de çok önemli. Ben iddia ediyorum o stat tıklım tıklım dolacak. En son haber kanalımızın YouTube'daki programımıza inşallah abone olmuşsunuzdur. Yoksa bu güzel röportajları, bu güzellikleri kaçırırsınız. Bence lütfen abone olunuz. Olur mu? En son haber izlemeye değer bence de. Ben oradayım çünkü. Biz farklıyız. Apoletler çok çok. En son haberde de var.
Evet. Gelelim Galatasaray Çaykur Rizespor maçına. Evet, önce Kerem Demirbay ile başlayalım. Ne diyorsun Kerem hakkında?
Şimdi ben Kerem'i çok güçlü bulmuyordum. Çok samimiyetle söylüyorum. Hala da güçlü değil ama çok teknik bir oyuncu. Top tekniği çok yüksek. Oğuz Çetin gibi eski vardı ya Fenerbahçe'de bir Oğuz. Onun gibi çok yetenekli. Evet, kabul ediyorum. Biraz daha güçlenirse çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Attığı goller alkışlanır cinsten. Hele uzaktan ayağın içiyle çatala vuruşu fevkalade. Oyunu işte işte ben bu oyuncudan keyif alırım. Ben bu golden zevk alırım. Niye? Bilerek atılan bir gol. Düşünülerek, hesap yapılarak, adresi topa vererek giden bir gol bu. Çok önemli.
Golcü vuruşu.
Tabii golcü vuruşu. Akıl dolu. Bak bir de bunu adrese yolluyorsun. Niye? O duruşunla, vereceğin falsoyla, kaleye yapacağın açıyla o kadar önemli ki. İşte bunlar çok küçük detay ama o gollerin güzel oluşunda, oluşmasındaki en büyük sebep bunu çalışması, bununla örtüşmesi, bunu denemesi. Denemeden gol olur mu? Galatasaray'ın attığı gollerin dört tanesi ceza sahasının dışından uzaktan atılan goller. E denemezsen olmaz. Olmaz. E, Icardi sahne alıyor. Maçın başından beri yok.
Şimdi geçen haftalarda sen Icardi ciddi formsuz, antrenman eksikliği var diyordun ama sen bana yayından önce dedin istihbaratım sağlam, Icardi antrenmanlara ağır asılıyor dedin.
Hala formsuz.
Bu hafta da faydasını gördü gibi Icardi sanki. Yani ikili mücadelelerde ayakta kaldı mı?
Biraz daha iyi durumda ama orada şöyle bir sorun varmış. Onu da analiz ettim. Paraları verilmemiş Icardi'nin. Para bekliyordu. Yakın bir zamanda anlaşma sağlanmış. Şeyler verilmiş. Senetler, çekler kendisine verilmiş. Ondan sonra hayata dönen bir Icardi var ama yine Icardi'siz oynayan Galatasaray kazanabiliyorsa çok önemli.
Peki yeri gelmişken Icardi'nin Kerem Demirbay'a hat-trick için penaltıyı vermesi, yaptığı jesti nasıl yorumlarsın?
Alkışlarım, tebrik ederim. Çok doğru yapmış. O arkadaşlık, o birliktelik, o dostluk çok önemli işte. Maçı kazanırsan o arkadaşlıkla, dostlukla kazanırsın. Bak dikkat edin. Okan Buruk herkesi oyundan alır.
Icardi'yi almaz.
Bizi, biz de bunu, biz de bunu, biz bunu geçen hafta söylemiştik yayında.
Hem gücü yetmez. Evet.
Okan Buruk, Icardi benim liderim. Bakın doksan dakika sahada tutuyorum diyordu. Bizi Okan Hoca dinlemiş. Bu hafta Icardi'yi alkışlatmak için son dakikada oyundan aldı.
Evet, tabii.
Öyle yorumlayalım.
Çok önemli jest ama o. O çok güzel bir jest.
Evet.
Doğru bir jest. Tecrübeli bu hocanın yapacağı jest. Bunu İsmail Kartal yapamaz. Icardi hakikaten güçsüz. Bak bunu söylüyorum ama Icardi'nin varlığı o stoperlerin oyuna çıkmamasına, hücuma gitmemesine sebep. Bu kadar kötü olmasına rağmen. Bir de Icardi formda olsaydı Galatasaray bugün en az son, yani yedi sekiz gol atar mıydı? Atardı. Bu yedi sekiz gol de Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki gol farkını biraz daha aşağı indirgerdi diye düşünüyorum.
Evet. Hocam Galatasaray taraftarları Köhn'ü çok beğendiler. Sacha Boey'un yerine koyuyorlar. Onu görüyorlar onda. Ama Okan Hoca da Köhn hakkında hücum tarafı Boey'den daha iyi dedi. Yani Bayern Münih yine Galatasaray'ın kapısını çalıp bir göz kırpar mı? Bir otuz beş milyon euroya daha.
<laughs> E neden olmasın? Ama şöyle de bir gerçek var. Kabul edelim. Köhn güzel bir transfer. Doğru bir transfer. Galatasaray'da tabii ki hücum oynayacak. Galatasaray iki yüz yirmi altı milyon euroluk takım. Rakiplerine bir baksana Eyüp.
Ama hocam şöyle bir şey var. Maddi değer iki yüz yirmi altı milyon dolar şey euro olabilir ama sonuç itibariyle sağ bekini satmışsın, yerine aldığın sağ bek sakat.
Evet.
Stoper'de Abdülkerim'le Sanchez sakatlanıyor, Berkan'ı koyuyor Okan Hoca. Yani yokluktan bir şey çıkarmaya, üretmeye çalışıyordu Okan Hoca.
Ama bu ama başka çaresi var mı? Yapabileceği bir şey var mı? E, sağ bek Kaan. Stoper Abdülkerim olması lazım. Herkes orada oynayabiliyor. Sol bek yoktu zaten bugüne kadar. Var mıydı? Köhn'den önce var mıydı?
Yani Galatasaray'ın kanayan yarası. Sol bek.
Yani ama buna rağmen puan az, puan kaybı, çok golle işte bugün bir şey
Okan Hoca faktörü giriyor yani burada.
yani güzel gidiyor, doğru gidiyor. Yani golleri atabiliyor. Eskiden bunu Fenerbahçe yapardı. İlk yarım saatte üç dört tane gol atardı. Bugün Galatasaray yapıyor. Bu da birçok insanı memnun ediyor, mutlu ediyor. Okan Hoca da takımdaki arkadaşlarla, futbolcularla çok iyi diyalog kurması lazım. Çünkü hepsi birer yıldız. Bu bir gerçek. Hepsi birer yıldız. Yıldızları birlikte aynı havaya sokmak çok zordur.
Okan Buruk'un dört farklı yabancı dili ana sevi-, ana dil seviyesinde konuştuğunu biliyoruz. Yani kendi takımındaki oyuncularla kendi dilinden de konuşabilme yeteneği bir Türk teknik direktöre illaki.
Dört tane yabancı dil mi biliyormuş Okan Hoca?
Evet.
Vallahi bravo. Tebrik ederim. Ben bunu bilmiyordum. Çok özel bir şey bu. Çok doğru bir şey. İlişki kurmak işte buradan gelir. E yoksa tercüman, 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 tercüman olmaz. Daha samimi, daha içten olur. Sen eğer onlarla İngilizce, Arapça, ne bileyim hangi dilleri biliyorsa ben bunu bilmiyordum.
Evet, Galatasaray hakkında son yorumun ne olur abi?
Ne olabilir? Galatasaray emin adımlarla, oynadığı futbolla, attırdığı gollerle, skorlarla ben şampiyon olacağım diyor. Şampiyonluğun en büyük adayıyım diyor. Haklı da, oynadıkları ortada, eserler ortada, goller ortada, skor ortada. Yani hiç kimse Rizespor'un bu kadar farklı yeneceğini düşünmüyordu. Herkes acaba Rizespor puan alabilir mi düşüncesi içindeydi. Hiç de öyle olmadı.
Attığı goller ortada. Tarihi bir rekordu bence bugüne kadar. Rizespor bu kadar gol yememişti Galatasaray'dan. Hiçbir maçta. Bu da bir tarihi rekor bana göre. Galatasaray iyi şeyler yapıyor. Yani yerine e, sakatlanıp yerine oynayanlar oyuncular bile güzel işler yapıyor. Sırıtmıyor. Bu da çok önemli. İşte bir takımın şampiyon olabilmesi için yedek kulübesi çok önemli. O yedek kulübesindeki oyuncuların varlığı, Galatasaray sahası içindekilerin birlikteliği o havayı ortaya getirip şampiyonluğun en büyük adayı oluyor. Zaten ya Fenerbahçe ya Galatasaray şampiyon olur. Bunu ligin başında da söylemiştim. Hala da söylüyorum. Ama şimdi baktığım zaman Galatasaray biraz daha önde. O da neden? Okan farkı, futbolcu kalitesi farkı, dostluk, arkadaşlık farkı. Son üç senedir Beşiktaş Eylül-Ekim ayında şampiyonluğa veda ediyor. Üzücü olan bu Beşiktaş için. Buna bir çare bulmaları lazım. Ama çare hoca da değil bana göre. Bu hoca Santos kendileri Ronaldo'yu oynatmayan karakter. Varlığının sebebi bence Ronaldo. Çünkü Ronaldo olmasa Portekiz milli takımı olamaz. Hayatı boyunca hep milli takımı çalıştırmış. Takım çalıştırmamış bir hoca kendileri. Ama nasıl Beşiktaş bunu kabullendi bilmiyorum. Şimdi Beşiktaş'ın sıkıntısı şu. Kaliteli oyuncuları yok. Oyunu yani sonlandıracak, skorlandıracak oyuncular eksiği var. Her hafta değişen bir kadro yapısı var. E ne oluyor o zaman, takım olamıyorsun. Olamadığın zaman da kazanamıyorsun. Kazanamadığın zaman da şampiyonluktan uzak kalıyorsun. Nokta.
Semih'in gelecek sezon Beşiktaş'ta kalacağını düşünüyor musun?
Bırakacaklarını zannetmiyorum. Yani Beşiktaş takımı bırakmaz. Ancak yurt dışından gelecek yirmi beş milyon euro ve yukarısı olabilir diye düşünüyorum. Ama bu kadar para verirler mi? Düşünülür, tartışılır. Daha yeni ama iyi işler yapıyor, güzel işler yapıyor.
dokuz hafta var ligin bitmesine. Bu dokuz haftalık periyotta da Semih kendini zaten ispat etti de biraz daha gösterme fırsatı, imkanı bulursa neden olmasın?
Yani Beşiktaş'ın ihtiyacı var. Beşiktaş'ın en büyük sorunu parasızlık. Para çok olmadığı için istediği transferleri yapamıyorlar. Dikkatli transferler yapıyorlar. Bonservis parası veremiyorlar. iki iki buçuk milyon doların euronun üstüne çıkamıyorlar. Böyle iyi futbolcular da üç üç buçuk. Bizim hani Galatasaray'da var ya çöp olan oyuncular. Yani doksandan sonra oyuna girip Ziyech'ti, Tete'ydi, Taha'ydı, Ndombele'ydi.
Tete asist yaptı ama gözüne giremedim bu hafta.
Bir var bir yok. Ben ne yapayım öyle oyuncu? Bir var bir yok. Evet. Bir programın daha sonuna geldik. Haftaya Trabzon, Fenerbahçe. Yangın var, yangın. Büyük yangın. Sevgiler.